Dijital Paralar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir mining uygulaması tanıtacağım. Bu mining uygulaması nasıl indirilir? Nasıl kayıt yapılır? Referans linki nerede bulunur? Ne kadar sürme kazmamız, mining yapmamız gerekir? Bu tür sorulara cevap vereceğiz hep beraber. Uygulamanın adı Goldify. Arkadaşlar, ben Android işletim sistemine sahip bir cihaz kullanıyorum. Google Play'e girip bunu indiriyorum. Ben bu indirmeniz gereken uygulamaya ait linki videonun altında paylaşacağım. Videonun altında uygulamada istenilen referans kodunu da ayrıca paylaşacağım. Ne kadar büyük bir grup olursak o kadar fazla kazanırız arkadaşlar. Bunların yol haritaları güzel bir kadar yol haritasında söylemiş oldukları her şeyi yaptılar. Yapabildiğimiz kadar kazım yapmalıyız. 12 saatte bir süresini uzatacağız. Yapmamız gereken tek şey bu. Sadece 12 saatte bir uygulamaya girip süresini uzatacağız arkadaşlar. Şimdi uygulamanın inmesini bekliyorum. Uygulama indikten sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar, uygulama indi. Uygulamaya aç diyeceğiz. Goldefy diye bir uygulama. Bu mining uygulaması. Burada üye olmadığımız için Sign Up sekmesine basıyoruz. Üst tarafa bizi buraya davet eden arkadaşımızın adını yazıyoruz. Alt tarafta e-maili yazmanızı söylüyor ama e-maili yazmayın. Bir sonraki ekranda e-maili tekrar yazmamızı isteyecek. O yüzden e-maili yazmaya gerek yok. Bakın arkadaşlar, üst tarafa ismimizi yazıyoruz. Burada kendinizin referans kodunun ne olmasını istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Mesela ben dijital paralar yazıyorum. Benim referans kodum dijital paralar. E-mailimi, şifremi yazacağım. Sonra şifremi tekrarlayacağım. Şuradaki iki kutucuğa tıklayıp register sekmesine basacağım arkadaşlar. Bilgileri girdim. Register sekmesine bastım. Kaydımız gerçekleşti. Login sekmesine basıyoruz. Burada e-mailimiz, yazmış olduğumuz şifremize tıklayıp burada beni hatırla diyoruz. Sonrasında login sekmesine basıyoruz. Şifreyi girdim arkadaşlar. E-mailimi girdikten sonra sayfaya giriş yaptım. Bakın, burada bizi ilgilendiren şey zaten burada hemen orta sekmede yazan G harfi. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Sonrasında Start sekmesine basıyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi böyle 3 boyutlu bir görsel şov var. Bunun içerisinden bir emoji iniyor ve çevrede bulunan Görmüş olduğunuz kristal yapılara elindeki kazmasıyla saldırıyor. Bir nevi madencilik yapıyor. Zaten bunu biz engelleyemiyoruz. Biraz bekleyeceğim olayı görmeniz için. Bakın arkadaşlar, madenciliğe başladık şu anda. Yapmamız gereken tek şey madencilik başladıktan sonra 12 saatte bir yine buradaki G harfine basıp yeniden tekrar start'a basmak. Hepsi bu kadar. Her 12 saatte bir uygulamaya girip süreyi uzatacağız dostlar. Şimdi buraları karıştıralım. Statü sekmesi var. Şu anda zaten yeni başladığımız için hiçbir şekilde herhangi bir kazandığımız coin yok. News sekmesinde Medium'da yayınlanan bildirisi mevcutmuş. Ayarlar sekmesi var burada. Ne yazıyor? İşte burada privacy policy yani belgeleri falan var. Seslerin açıp kapatma ile ilgili bir durumu var ayarlarda. Buradan geri gidiyorsunuz. Account sekmesi var. Kuzenimin adıyla giriyorum ben her zamanki gibi. E-mail'i kendi dijital paralar ikonunu yerleştirdim. Buradaki referans kodunu kopyalayıp videonun altında paylaşacağım. Bilginiz olsun. Bununla alakalı yapmamız gereken şey sadece süreyi uzatmak. 12 saatte bir. Onun haricinde referans kasın arkadaşlar bol bol. Dediğim gibi ne kadar güçlü bir grup olursak o kadar çok fazla kazım yaparız. Ne kadar çok fazla kazım yaparsak o kadar çok kazanırız. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ufak da olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Hepinize bol kazançlar. Hepinize iyi akşamlar dostlar.